Evet arkadaşlar, bugün video çekerken, yani oyun oynarken çok fena bir şey buldum. Böyle oyun bozulmuş. Yani bozulmuş. Arkadaşlar, yani nasıl desem, her şey bozulmuş bende. Siyah siyah. Burada profil de siyah. Burada da siyah gösteriyor. Burada her şey siyah olmuş. Sizin başınıza gelen var mı? Burada hiper şarj böyle gözüküyor. Yeşil gözüküyor arkadaşlar. Şunu çıkamıyorum. Abi çıkamıyorum. Çıkamıyorum, çıkamıyorum, çıkamıyorum. Heh, çıktım. Sonra kostümler siyah. Arka temaları değişik gibi. Sonra emojilerde böyle oluyor. Spreylerde göremiyorsun. Spreyi göremiyorsun direkt. Sonra alıştırma maçına girelim bir bakalım Max'le. Giriş ekranı böyle. Girişte internet giriş ekranı falan, bunlar böyle. Hiper şarj. Bunlar bozuk değil. Böyle bunlar bozuk. Grafiklerinde bir sıkıntı yok. Yani ultisinde falan sıkıntı yok ama burada çok büyük bir sıkıntı var. Mesela ultinizin dolduğunu göremiyorsunuz ama hiper şarjı görebiliyorsunuz. Ultinizi göremiyorsunuz. Öyle bir sıkıntı var. Yani çok oyun fena bozulmuş. Burada dükkana girelim. Göremiyorsun kardeş. Muhammed Hacin böyle. Sonra mücevher paketi var. Şurada şeyler çıkıyor. Ne bileyim. Kostümlere, koleksiyonlara girdim böyle. Hiper şarj kostümleri. Sonra böyle, böyle. Bunlar böyle. Hepsinin arka tarafı neden aynı?
Destansıların da aynı hepsinin arka tarafı. Onu bilmiyorum. Gizemlilerin de öyle. Ve efsanevilerin de ama yıl bunların da öyle. Bu değişik şimdi. Burada karakterler. Heh, açtım mesela. Karakterlerin kostümlerinde bir sıkıntı yok. Ama oyun böyle, sonra kupa yolu böyle. Mesela. Şimdi kupa ödülü yani geliştirilecek demişler. Supercell aynı şeyi veriyor. Bir şey vermiyor ki. Yani bir baktım sadece iyi olan 3 37.500 kupada 700 altın veriyor. Onu bir düzeltmişler. Başka bir şey yok ki, bakalım. Evet arkadaşlar, bir şey yok başka. Sonra burada böyle günün adayları gözüküyor sadece. Buradaki şeyler böyle. Sadece Sünger Bob etkinliği gözüküyor. Şimdi buradan Knockout'a girelim. Bir bakalım. Knockout'a girdik. Bir maç oynayacağız. Yine canlarımız böyle. Böyle oyuncu ustalıkları falan. Şu an Colt vs'si ben kazandım. Umarım kazanırım. Abi Shelly neden geliyor yardıma Colt'a? Ya böyle iş olmaz ya. Şimdi Shelly beni yenecek abi. Nasıl iş bu iş ya? Aa, kaybettik. Turu kaybettin. Abi çok kötüyüm, çok kötüyüm, çok kötüyüm. Şu an gerçekten çok kötüyüm abi, çok kötüyüm. Şu an böyle gözüküyor. Her şey bug'lı diyebiliriz. Her şey bug'lı. Yani bir şey kaybedince böyle bir ekran çıkıyor. Sonra böyle oluyor. Bir savaş topunu göstermek istiyorum da size. Savaş topunda topu alınca bir şekilde oluyor ama kupa kaybetmek istemiyorum. O yüzden alıştırma maçında savaş topu gelmesini bekleyeceğiz. Çıkış çıkış. Mesela çıkışa basacağız. Çünkü böyle burada çıkış yok mu? Umarım vardır çıkış. Çünkü ben çıkış. Hı, çıktım.
Şimdi hep böyle deneyeceğiz. Biraz sıkıcı gelir, öyle bir özür dilerim. Evet, çıkış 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 çıkış. Elmas kale istemiyorum ben. Falan. Bakın. İstemiyorum. İstemiyorum, <laughs> geliyorlar ya. Bir Max'la alıştırma maçı bir şey gelsin yani. Abi knockout verme ya. Kupa kaybetmek istemiyorum da oynayalım artık. Göstermem gerek. Tamam. Oyuncu simgeleri gördüğünüz gibi. Dur, yeni karakterim var benim çıkan. Pearl şurada. Onunla oynayalım. Göstermiş oluruz. Savaş topuna girdim. Evet, yine Primo <laughs> çok fena. Şimdi ben siyahım. Şimdi benim göstermek istediğim şey aslında ben bu maçı kazanmak istemiyorum. Ama yanımda gerçek oyuncular var. Şimdi bana bir topu versinler ya. Direkt topu gidip almam gerek benim. Topu bana verin. Bakın, topu alınca gördüğünüz mavi şey oluyor. Gerçekten kazandık maçı. Ama yani böyle bir değişik oldu Brawl Stars bende. Sizde miydi bilmiyorum. Burada eğlenceli miydi şeyleri. Mesela tebrikler atınca bu çıkıyor. Yıldız oyuncu da bu kazanınca böyle şeyler falan veriyor. Ya ben de anlamadım. Bunlar böyle. Sonra savaşçılar yine gösterdiğim gibi arka tarafları değişik kostümlü olanların. Ya bende neden oldu bilmiyorum. Yani siz biliyorsanız söyleyebilirsiniz. Sonra kazanma serisi böyle. Kupa yolu böyle. Bak, kupa yolu güzel <laughs> gözüktü. Siyah falan. Bak burada şunu gösteriyor falan. Görevler de böyle. Sonra bak görevler ama biraz güzel gibi gözüküyor. Böyle topluluk aşamalı da böyle gizemli, efsanevi ustalar falan da Böyle ne, tam gösterdikleri yer kapalı. Şöyle falan. İlk sıralamaları böyle bir. Mesela liderlik tablosu Juan Carlos. O 103 bin on. Aa, adam 13 bin on, 130 bin olmuş ama düşmüş. 1000 kupa falan kasması gerekiyor. Aga be. Böyle dünya sıralaması. Sonra diğerlerine bakalım. Fizik. Fizik ne zaman ikinci oldu ya? Protislav, Nova, Zava, Burger. Bak bu kimin hiper şarj simgesi?
Ayşe benim
Sniper kupa kasmaya ne zaman başladı? Ya Sniper oyunu bırakmadı mı? Bir şeye bakalım. Quantic. Aga Quantic'in şey çok düşmüştür. Ay evet, adamın şeyi fena düştü. Abi ben <laughs> şimdi Hayra 11.111'di Hayra. Hatırlamıyor, hatırlıyorsam. Şöyle Hayra. Hayra nerede? 111 11 yazıyordu. En son hatırladığıma göre. Ama burada sıralamada Hayra'yı göremiyorum.
110'larda.
Bakıyorum. Arkadaşım dedi. 110'larda öyle. 110'larda 107 binler var. Sonra diğerlerine bakalım. Bunların hepsi böyle. Bakışı böyle. Her şey. Bu video sadece göstermek içindi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu böyle bir tane bilgilendirme videosuydu. Seviyeler böyle gösteriyor. Hiper şarjlar böyle gösteriyor. Hiper şarjın aslında arkasında yeşil bir şey var. Bu video bilgilendirme için de arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Hep iyi günler. Bay bay.